Bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Y fx fonksiyonu gerçek sayılarda tanımlı birebir ve örten bir fonksiyondur. Bu fonksiyonun tersi f üzeri eksi 1 x fonksiyonudur. Bu iki fonksiyonun grafikleri koordinat düzleminin A noktasında kesişmektedir. Ya zaten bir fonksiyonun tersinin var olabilmesi için birebir ve örten olma şartı yok muydu arkadaşlar? Biz bunu biliyoruz. Yani bundan ötesi bizi çok alakadar etmiyor. Yani bir fonksiyonun tersi varsa o fonksiyon zaten birebir ve örten olmak zorundadır. Bitti. Nokta. Kes. At. Ama soru biraz değişik. Soru diyor ki ya diyor sizin bu fx fonksiyonunuzun diyor f'in tersiyle diyor muhabbeti, ilişkisi bir noktada kesişiyor. Ve biz şunu biliyoruz. Eğer bir fonksiyonun tersi ve kendisi ilişkilendirildiği zaman grafikleri arasındaki fark şu. Bakın y eşittir x doğrusuna göre simetriktir arkadaşlar. Çok enteresan bir bilgidir. Bakın bu y eşittir x doğrusu var ya. Bu y eşittir x doğrusu var ya. Bu y eşittir x doğrusuna göre simetrikse eğer iki fonksiyonun grafiği, bu iki fonksiyon birbirlerinin tersi olabilir. Tamam, dikkat edelim buna. Peki hocam, böyle konuşuyorsunuz da şıklara bir bakar mısınız? Buna göre A noktasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Abi zaten birinci açıortay doğrusu bu değil mi? Bunu bilmiyor muyuz biz? Şu birinci açıortay doğrusu değil mi? Birinci açıortay doğrusudur. Dolayısıyla ben size şimdi bir demo çiziyorum. Bakın demoya dikkat. Diyelim ki sizin fonksiyonunuz şu. Şöyle bir fonksiyon çizeceğim şimdi size. Alacağım silgimi. Bir miktarını yok etmem lazım. Çünkü birebir ve örtenliği öldürüyorsunuz. Farkındasınız değil mi? Evet. Sonra aynısından bir tane daha şuraya çizerseniz, bakın şöyle çizerseniz ne oluyor biliyor musunuz? Bu fonksiyon grafikleri birbirlerinin tersi oluyor. Yani şuna eğer fx derseniz, bakın çok önemli bir şey anlatıyorum. Bu f'in tersi olmuş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat. Dolayısıyla A şıkkı olabilir. A şıkkında herhangi bir mahsur yok. İkinci açıortay doğrusu üzerindedir. Şimdi birinci açıortay doğrusu ile ikinci açıortay doğrusunun kesiştikleri bir yer var. Neresi? 0'a 0 noktası. Bakın bu da ikinci açıortay doğrusu. Tamam mı? Şurada bu olay cereyan etmiş olamaz mı? Meydana gelmiş olamaz mı? Yani siz atıyorum şöyle bir hareket yaparsanız, burada bir fonksiyon çizerseniz, bu fonksiyonun simetriği y eşittir x'e göre olmaz mı? Olur. Aynı zamanda açıortay, ikinci açıortay doğrusu üzerinde olur. Dolayısıyla ben buna da hayır diyemiyorum. Olabilir. Olabilir. Koordinatları çarpımı pozitiftir. Şimdi dikkat edin. Şurası eksi, şurası artı, şurası eksi. Bakın.
Şu kısım artı, artı, şurası da artı. Dolayısıyla bakın dikkatlice bakarsanız zaten siz y eşittir x'e göre bir fonksiyonun simetrini aldığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle bunların işaretleri aynı geliyor. Denemesi bedava. Hemen yazın. 2x artı 5 fonksiyonunu yazın ve tersine eşitleyin. Tersi nasıl alınıyordu? 5 çıkarıyorsunuz, 2'ye bölüyorsunuz, yani x eksi 5 bölü 2. Bakın izleyin. 4x artı 10 eşittir x eksi 5 oldu. Yani 3x eşittir eksi 15 oldu. Yani x eşittir buradan ne geldi? Eksi 5 geldi. X yerine eksi 5 yazarsanız eksi 10 artı 5'ten tekrar eksi 5 gelir. Çarpımlarının pozitif olduğunu görürsünüz. Buna doğru diyebiliriz. Pozitif derken hani şu noktada 0'a 0'da olabiliyor biliyorsunuz. Yani biz olabilir üzerinden gidiyoruz. Kesinlikle yanlıştıra bakacağımız için olabilir. Zorunluluk yok ama 0'a 0 noktası da bizim için bu fonksiyonun tersi ve kendisinin kesiştiği noktadan bir tanesi olabilir. Koordinatları birbirine eşittir. Bu da olabilir. Neden? Bakın burada bir nokta gösterdim size. Fark ettiniz mi ilk etapta? Bakın şu nokta var ya, şu nokta. Bu nokta nedir değerli arkadaşlarım? Bu nokta y eşittir x doğrusu üzerinde bir noktadır. Ve koordinatlar birbirine eşit olabilir. O halde bunu da pert geçiyorum. Koordinat düzlemin ikinci bölgesindedir. Ya bu olamaz. Yani koordinat düzlemin ikinci bölgesinde olan kesişim noktası bir kere birbirine simetrik değildir. Yani burada çizilen grafikler birbirlerine simetrik, yani y eşittir x'e göre simetrik olmazlar. Dolayısıyla ben bu sorunun cevabını E olarak işaretliyorum değerli arkadaşlarım.